Bir zamanlar, rengarenk bir oyuncak dünyasında Barbie adında güzel bir prenses yaşıyordu. Barbie'nin en yakın arkadaşı ise minik bir tavşandı ve ona Pamuk adını koymuştu. Barbie ve Pamuk, oyuncak şehrinde birlikte maceralara atılan en iyi dostlardı. Bir gün, oyuncak şehrinde büyük bir karnaval düzenleniyordu. Barbie ve Pamuk, bu eğlenceli etkinlikte birbirinden ilginç şeyler keşfetmeye karar verdiler. Karnaval alanına vardıklarında, dev bir dönme dolaba binmek istediler. Ancak, biletleri almayı unuttuklarını fark ettiler. Üzgün bir şekilde etrafta dolaşırken, sihirli bir peri belirdi. Peri, Barbie'ye gülümsedi ve dedi ki, "Merak etme Barbie, sana özel bir macera hazırladım. Karnavalın en güzel anlarını seninle paylaşacak bir arkadaş bulacaksın." Ardından, peri sihirli değnek ile bir oyuncak dükkanını işaret etti. Barbie ve Pamuk, dükkana girdiklerinde karşılarında rengarenk bir Barbie bebek ile karşılaştılar. Bu Barbie bebek, ismi Elif olan bir oyuncaktı. Elif, Barbie'ye gülümsedi ve hemen arkadaş oldular. Üç oyuncak birlikte karnaval alanında dolaşmaya başladılar. İlk olarak, dev dönme dolabın önünde durdular. Elif, kendi minik tekerlekleri üzerinde zıplamaya başladı ve bir anda havada uçtu. Barbie ve Pamuk, bu eğlenceli gösteriyi izlerken kahkahalarla güldüler. Sonra, üç arkadaş birlikte pamuk şekeri yediler ve oyuncak arabalara binmeye karar verdiler. Oyuncak arabalara bindiklerinde, eğlenceli bir yarışa başladılar. Küçük tekerlekler, oyuncak arabaları hızla ileri doğru sürüklerken, çocuklar kahkahalar içinde onları izlediler. Barbie, Pamuk ve Elif, karnavalın her köşesinde birlikte eğlenceli anılar biriktiriyordu. Günün sonunda, üç arkadaş yorgun ama mutlu bir şekilde karnavaldan ayrıldılar. Barbie, Pamuk ve Elif, birbirlerine sıkı sıkı sarılarak Peri'ye teşekkür ettiler. Peri gülümsedi ve, "Gerçek dostluk sihir gibidir, her zaman yanındadır," dedi. Barbie, Pamuk ve Elif, oyuncak şehrinde birbirlerine destek olacakları nice maceralara hazır bir şekilde yeni günleri beklemeye başladılar. Ve böylece, bu üç güzel oyuncak dostluğuyla dolu bir günün ardından, Barbie'nin prenses dünyası daha da renklenmiş oldu.